Semoş. Işığı yakayım hele. Semoş. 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 Bunun uykusu da çok ağırdır zaten. Uyanmaz hiç. Semoş. Semoş. Bunun suyu ısındı artık. Ben bu başı ne yapacağım baksın bir kere. Geldi geleli yatıyor. Gitmiyor da. Ben sana ne yapacağım bak şimdi. Bekle geliyorum. Bekle Semoş. Geliyorum ben. Bir kere daha, bir kere daha çağırayım da kalkayım bakayım. Semoş. Uykusu ben, çok ağır ki bunun. Uykusu ağır. Allah. Ah. Hah. Gör Semoş sen şimdi. Top patlasa duymaz yanında. Vallahi duymaz. Yok bir şey. Bir şey yapamaz. İş edeceğim onu. İş edeceğim. Allah. Coş. Hadi Semoş. Semoş. Semoş uyanacak. Allah. Irganaya bakayım şimdi. Bakayım hele. Alo. Semoş. Alo. Semoş. Kız. Bir tanem. Ay ay. Alo. Semoş. Sen ne yaptın? Semoş. Kız işemişsin ya.
Ne? Yalancı.
Vallahi işemişsin.
Ana!
Alo. Semoş.
Su mu döktün yoksa?
Ben bir şey yapmadım. İftira atma. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ana!
Ben hiçbir şey yapmadım sana. Ben çağırdım, çağırdım, çağırdım. Sana böyle yapayım.
Ana!
Semoş, Semoş, Semoş yoksun. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben demin tuvalete gittim ben.
Ne zaman? Ben seni tuvalete götürmek için kaldıracaktım. Sen kalkmadın. Çağırdım, çağırdım.
Ben rüyada mıyım?
Semoş benim ben. Ablan, ablan. Melek, melek.
Seni tanıyorum, <laughs> seni tanıyorum. Ne bağırıyorsun ya? Ben gittim tuvalete duvara işedim. Hem de böyle bacağımı kaldırdım da. Ana!
Alo. Ay, işemiş.
Arkadan da belli oluyor mu?
Alo.
Ana!
<laughs> Hep yatağıma mahvettin.
Ne gülüyorum ya?
Yatağıma mahvettin. Hiç utanmadın mı?
Su mu döktün yoksa sen orama?
Hayır.
Doğru söyle.
Alo. Yorganıma.
Ben, bana ne oldu?
Ben ne bileyim. Sana sormak lazım.
Ben rüyada mıyım?
Bak bak benim ben ablan ablan. Semoş ben tanıyor mu?
Tanıdım seni, tanıdım biliyorum.
Ha?
Bana çok odun yüklediniz siz.
Semoş sen hiç utanmıyor mu? Bir de bilmemezlik ayağına yatıyorsun yatağa işeyip de.
Bana artık her yerim delindi, pazı bacağı turşusunlar. Ben hiç böyle bir şey yapmıyordum. Bana ne oldu? E, kimseye bir şey söyleme, tamam mı? Tamam mı?
Semoş.
Söyleyecek mi?
Kalk.
Yok.
Hemen kalk.
Yok. Yok, kalkamam.
Niye?
Yok.
Üstünü değiştir kalk.
Biraz daha uykum var benim.
Kız sidikli güne nasıl uyuyacaksın? İşemişsin ya.
İşemiş miyim ben?
Evet.
Terlemişimdir ben.
Hadi getirden.
Ter o ter.
Hadi getirden. Yalan yapma.
Ter o.
Terbiyesiz.
Benim oralarım çok terli. Ter o ter.
Kalk oradan kalk. Hadi üstünü değiştir kalk. Yatağın yüzlerini sök. Yıka hep bu yatağını yıka.
Senin gözlerin sökesim geliyor ama. Kız, ben yapmıyordum böyle bir şey.
Semoş. Semoş sen İstanbul'a ne zaman gideceksin söylesene bana.
Suyum ısındı değil mi?
Ilıştırırız ısındıysa. Soğuduruz.
Gitmemi mi istiyor? İşedim diye.
Yo temsili hani.
Çok.
Temsili sordum işte öyle.
Ben niye işedim?
Hadi kalk kalk.
Hastayım ben galiba.
Kalk çamaşırların eller nerede senin kalk.
Yok, terdir o terdir.
Çamaşırların eller nerede senin?
Terdir o terdir.
Terdol terdol sidik o sidik sidik aç bak bu kapı. Utanmaz bak. Ay!
Bak bakayım kokuyor mu? Sidik mi ter mi? Sidik mi ter mi? Ne cimcikliyorum be? Sidik mi ter mi? Ne gülüyorsun ya? Sana malzeme çıktı değil mi?
Kalk seni rezil ederim kalk.
Sen ne olursun başyağımı sağ vereceğim. Vallahi başyağımı sağ vereceğim. Kimseye söyleme. Hepsini sağ vereceğim başyağımı.
Seni rezil ederim mahalleye.
Etme ne olur.
Seni Çamlıköy'üne rezil ederim Semoş.
Ben niye,
Kalk.
ben niye işedim abla?
Kalk gülüyor. Ağlan.
Kız buraya gelsene.
Ben de oraya gelemem. Sen bak kokla diye.
Ne olur buraya gel. Desteğine ihtiyacım var abla.
Ay bir tanem. Kıyamam ben sana ama hep ıslak bunlar da. Koklasana baksana.
Kızdırma bana.
Kokla. Bayılma bayılma. Bayılma. Ne oldu?
Ana!
Ben niye böyle oldum abla? Bana ne oldu?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben niye böyle?
Sana tonmanların nerede?
Tomanım yok ki, ben geldiğimden beri bunu giyiyorum ya.
Esas mı? Sen yok muydu tonmanın?
Abla bana kızdın mı ablacığım?
Enişten tonmanından getir bize bir tane.
Yok istemiyorum ben.
Enişten tonmanından giysene.
Ben onu çıkartır güneşe koyarım şimdi kurur o.
Olur mu?
Kurur. Ablacığım bana kızdın mı?
<laughs> Kovmuyor.
Ablacığım bana kızdın mı?
Kızmadım daha. Ağlama gülüm, ağlama, ağlama bir tanem, ağlama.
Kızmadın mı? Kızmadın mı?
Kızmadım, kızmadım. Sana kızamam ben. Hadi kalk. Kalk banyo yaptırayım seni, kalk. Kalk.
<laughs>
Ağlama, ağlama kız. Kız bir tanem ağlama, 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 ağlama. Ben seni çok seviyorum kız Semoş. Hadi kalk, kalk, kalk da işte bir yaşlanmasın.
Ay, ağlamaktan konuşamıyorum.
Kız ne oldu? E? Kız ne oldu? Allah bayılıyor bu, ne oluyor bu? Kız ne oldu?
Ne işledim ben ablacığım? Kızmadın mı bana? Ben ağlarken sana gülmek yakışıyor mu? Yoksa sen de mi ağlıyorsun benim gibi?
Ölümsüzüm sen Allah be. Kalk kalk. Beni çek, geri çek.
<laughs> Abla sarıl bana, sarıl bana, ihtiyacım var. Ben hiç işemiyordum.
Kalk kalk hadi. Ağzına emcik de veriyor. Yok vermiyor. Kalk kalk hadi gidelim kalk.
Sıkı sıkı sarıl abla. Ablam benim. Ablam benim.
Ay.
Ay ablam benim. Ablam beni kucağına al. Ablam. Ablam benim. Abla ne işledim ben?
Kız hepsi düşüyor düşüyor.
Ablam. Ay, beni istemiyor musun sen yoksa artık?
Kalk be.
Ablacığım.
Bir de bacağını almış üstüme.
Sarıl bana ne olur abla.
Kalk.
Abla gitme abla. Oh. Ulan harbi ben niye işedim? Üf. Allah belanı vermesin. Ne yedin de işedin, ne içtin de işedin bu kadar. Allah.
Semoş. Semoş. Semoş ağlama.
<laughs> Ne?
Komşu geliyor, komşu geliyor. Komşu geliyor.
Ben uyuyadım.
Tamam.
Git, git. Ben uyuyadım. <laughs> Abla çok kötüyüm ben.
Kız ağlama. Kız ağlamasana.
Tamam tamam. Tamam git Git tamam tamam.
Kız sus.
Şey, şey komşu. Biz yattık yattık.
Bok yesin.
Semoş uyudu.
Odun yüklüyorlar bana, eşek gibi odun yüklüyor. Oh, iyi ki iş.
Semoş uyudu uyudu.
Dua edin de başka bir şey yapmamışım.
Semoş. Komşuya dedim ki ben. Semoş uyudu dedim.
Abla çok kötüyüm ben, git odamdan.
Semoş.
Hasta de beni, hasta.
Uyudu dedim, uyudu.
İyi iyi.